Türkiye ve Türkmenistan Milli Eğitim Bakanlıklarına bağlı hizmet veren Aşkabat Ortak Türkmen-Türk Okulu 2024 yılı mezunlarını verdi. Okulun lise bölümünü bitiren gençler mezuniyet coşkusunu doyasıya yaşadı.
Türkmenistan'da Ortak Türkmen Türk Okulu öğrencilerinin mezuniyet töreni yapıldı. Okul bahçesinde düzenlenen tören saygı duruşu ve iki ülke milli marşlarının okunmasıyla başladı. Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçiliği Müsteşarı Ahmet Zeyrek, Ortak Türkmen Türk Okulu'nun Türkiye ve Türkmenistan arasındaki dostluk köprülerinden biri olduğunu söyledi.
30 yılı aşkın süredir Türkiye ve Türkmenistan arasındaki en büyük dostluk köprülerinden birisini aslında teşkil etti OTTO. Hani bizler diplomatız ama gerçek diplomatlar aslında bu okuldan mezun olan sevgili kardeşlerimizdir. Çünkü Türkiye ve Türkmenistan arasındaki sarsılmaz dostluğun esas bekçisi onlar olacaktır.
Okul müdürü Ömer Irak da eğitim sürecini başarıyla tamamlayan öğrencilere karşılarına çıkacak fırsatları değerlendirmelerini tavsiye etti.
Sevgili gençler, girişimci, cesur, yaratıcı ve meraklı olunuz. Gelecek, hayal, cesaret ve ümit edenlere aittir. Karşınıza çıkacak fırsatları en başında hissedin ve bu fırsatları değerlendirin. Başkalarının sizin için fırsat yaratmasını ya da fırsat kollamasını beklemeyin.
Programın devamında mezun öğrenciler dans gösterileri yaptı, şarkılar söyledi. Mezun olan öğrencilere diplomaları Büyükelçilik Müsteşarı Ahmet Zeyrek tarafından verildi. Kep fırlatan öğrenciler mezun olmanın sevincini aile ve öğretmenleriyle doyasıya yaşadı.